Geri dönüş yolculuğundayız. Nereden geliyoruz? Bakın bakalım.
Bu camide.
Caminin oradan.
Ama ben diğer yola gitmek istiyorum.
O da olabilir.
Yola yanındakinden yanındakinden.
Biz şuraya çıkacağız.
Yani şura.
Evet, bu eve çıkacağız. Bakalım. Yolumuz şu aşağıdan gidip fındık bahçesinden yukarı çıkıp oraya geçmek.
Yanındakine.
Buyurun.
O ev 3 katlı bizim evimiz.
Hadi bakalım gidelim bakalım nasıl gideceğiz. Zorlanacak mıyız? Buyurun.
Diğer yola gidelim.
Bir hele oraya bir gidelim de.
Evet, diğer yoldan gidersin.
Şimdi ben kızım. Heh.
Eğer yolun nereye çıkacağını biliyorsan macera olmaz.
O zaman başka bir yola gideceğiz, öyle mi? Hadi bakalım, seni takip ediyoruz. Buyurun Dila Hanım.
Takip etmeliler.
Hadi bakalım, ikinizi takip ediyorum.
Ama salyangoz.
Nerede? Bu ne?
Salyangoz.
Şayangoz.
Arkadaşlar içinden de çıkmış.
Evet, geziyor değil mi? Normalde buradan gidecektik yukarı doğru ama Dila bize diyor ki bu yolu takip edelim. Biz buradan gelmiştik. Şimdi bu tarafa gidiyoruz. Buyurun Dila Hanım, sizin rehberliğinizle gidelim. Takip ediyoruz. Ela ile Dila el ele tutuşuyor. Evet. Yolumuz
Çok özür dilerim kardeş.
devam ediyor böyle. Burada bir köprü varmış. Demek ki eskiden yol buradan geçiyormuş. Köprü de buradaymış. Gördünüz mü? İlk defa gördüm ben de.
Ben de hadi gidelim. Aa!
Evet. Yolu burada.
Bence buraya gidelim.
Yavaş yavaş kaymadan gidin o zaman. Bilmem. Beton ama sağlam gibi. Ben bir önce gideyim. Dur bakalım. Evet. Geçin bakayım köprüden.
Köprü aslında babam bizi buraya bıraksa gideriz.
Nereye gideceksiniz?
Bu yolun da bir sonu var.
Hı?
Bu yolun da bir sonu var.
Çok güzel dereler. Bana gülümseyin. Yan yana durun. Bu tarafa gene. Hadi gelin bakalım. Gelin gelin.
Arı bende bal yok, çiçeklerde bal çok. Arı bende.
Hadi bakalım nereden gidiyoruz? Kızım. Hadi evimize doğru dönelim.
Baba orada nasıl?
Hı? Gidek mi biraz daha? Yürü o zaman.
Bence gitmeyelim.
Yürü.
Kaşık yapalım istiyorum.
Hadi azıcık daha şu uca kadar gidip geri geleceğiz. Tamam mı? Fazla gitmek yok.
Bence burası çok güzel.
Hı?
Yani ağaçlar, nehir ve bir köprümüz var.
Ama evden uzak. Evden uzaklaşıyoruz şu anda.
Bence burası harika bir yer. Bence de.
Ama büyükler olmadan yanınızda gelmeyeceğiniz bir yer değil mi? Çok tenha. Buradan hiç adam geçmez.
Buradan hiç adam geçmiyor.
Bakın.
Hiç yerleşmiyor.
Burası birinin evine çıkan yol. Gördünüz mü?
Bizim eve gider mi olur?
Zannetmiyorum.
O zaman şuradan gidelim.
Gidelim mi? Hadi bakalım. Ne buldunuz?
Bir yol daha.
Hadi bakalım bir de buradan gidelim bakalım nereye gidiyoruz.
Yolumuz.
Evet, bir yere doğru gidiyoruz ama nereye bakalım. Yürüyün.
Hı?
Hadi bakalım. Deneme yolumuz bakalım nereye çıkacak.
Arkadaşlar bayağı bir gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Andımız çok tatlı.
Şu ağaçtan düşmüş. Şimdi bir elma bulduk.
Şuna neymiş ya?
<laughs> Hadi yürü yürü. Yol artık fındıklıkla birleştiği için şuradan tepeye doğru çıkalım bakalım. Evet.
Bir yere çıktı.
Şurada bir eve
Ne demişler?
uğramak.
Maceranın sonu olmaz.
Hadi bakalım. Bana bakın. Evet, bayağı zorlu yollardan geldik. Dikenler battı.
Ya.
Ama yolumuz şurası gibi. Hadi bakalım. Evet. <laughs>
Baba burası çok uzak ama öyle.
Evet, ta cami orada kaldı. Ela bir tane yol bulmuş Dila. Yürü bakalım.
Ama
Dila, yukarıda ne var bana söyle. Ne oldu?
baba geldi. Burayı tanıyoruz.
Evet. Evet, yolumuz devam ediyor. Gösterin bakayım.
Burada.
Onun başlangıcını gösterin. Bu arada cami.
Ya burada bir vardı.
İşte buradaydı. Hatırladınız mı?
Konağına gidelim.
Hatırladınız mı burayı?
Evet.
Hadi bakalım gelin.
Görüşürüz.
<laughs> Yürü bakalım. Caminin oradan geldik. Bu yaramazın yüzünden farklı bir yoldan. Nasıl yürüyorsun sen öyle elinde bastonla ya? <laughs>
Çok uğraştık.
Dile. Evet. Oradan geliyoruz, hala da geliyoruz. Hadi bakalım.
Burada
Nereden çıktık?
şuradan. Ta arkadan.
Bak gibi gördük. Şöyle durun, fotoğrafınızı çekeyim beraber.
Buradan çıktık. Arabadan yazdık. Geri.
Arabayı caminin orada bıraktık. Hadi yürü. Neden? Yürü. <laughs> Küçük kız biz ne? Gidelim mi? Ben bırakırım. Zaten sevmiyorum ben bunu. <laughs> Geri geliyor.
Ay.
<laughs> Hadi yürüyün bakalım. Evin altları da çok güzel olmuş. Hep buralara ne kadar güzel şeyler yapmışlar, gördünüz mü?
Bir girelim mi?
Boyası da çok güzel olmuş.
Bir girelim mi ya?
Artık ev bitti, inşaat değil. Hadi bakalım evimize doğru yürüyün.
Ama bir girelim mi ya?
Hayır kızım, olur mu?
Ev çok güzel olmuş.
Evet, bayıldım ben de.
Özellikle şuralarını çok beğendim ve şuraları.
Evet. Leyla ablanın evine geldik. Hadi bakalım. Ne buldun? Evet, çok renkliymiş taşınız. Hadi bakalım.
Çok renkli.
Evet. Eve gelmek üzereyiz. Koş bakalım. Nereye gidiyorsun şu an sen?
Seni
Sarı kız mı? Sen değil misin o? <laughs> Yürüyün bakalım.
Sarısısın sen.
Eve de geldik bu arada. Bir ineklere bakmaya gidiyormuşuz. Gidelim. Evet. Geldik mi? Evet, danacık büyümüş. Annesi de burada.
Yavrusu nerede?
Burada, burada da yavru bu işte.
Ha, yavru bu.
Hı hı. <laughs> Sizi görünce çok sevindi, gördünüz mü? <laughs> Camdan bakıyor. Ya diyor, gelin de diyor sizi bir kere öpeyim diyor ya. <laughs> Dila.
Kocaman kirpikleri var bu kız.
Evet.
Ay.
<laughs>
Bak gel diyorum, geliyor. Kafanı sıkıştırırsın. Azıcık geri git.
Hoşça kalın deyin bakalım.
Bay bay inek.